Dedem Ahmet Kaytan'dan Balkan Savaşı ile ilgili dinlediğim gerçek bir anı anlatıyorum. Balkan Savaşı'nı dedem savaşa girmişler. Savaş zamanı sonbahar ayları. Sonbahar ayları havanın soğuk ve rüzgarlı bir günde akşam olmuş. Akşam olunca ordu askerler dağılmış. Dağıldığı zaman iki arkadaş uzakta bir ışık görmüşler. O ışığa doğru yürüyüp gitmişler. Işığa varınca seslenmişler. Işıkta küçük bir kulübe. Kulübede yaşlı bir ihtiyar kadın çıkmış. Demişler ki ona, biz askeriz, hava soğuk, üşüdük, buraya sığınabilir miyiz? O da buyurun gelin demiş. Onlar eve girmişler, ocakta ateş yakmışlar. Ateş yakarken dışarıdan bir uğultu ses gelmiş. İmdat, imdat diye. Demiş ki dedem arkadaşına, ya bir tarafta bir asker var yanım, gel gidelim sese demiş. Arkadaş demiş ki ya bu sıcakta, soğukta, karanlıkta ne yapacağız? Gitmeyelim demiş. Ses gittikçe fazlalaşmış. Bu sefer dedem dayanamamış, ihtiyar kadından bir ışık istemiş. Fener, lamba. Fener ışığı açınca sese doğru yürümeye başlamış. Sese doğru yürüdükçe, yaklaşınca bu sefer karşıdan kurşun sesleri gelmiş, kurşun. Bu sefer dedem kurşun bana isabet etmesin diye yerden bir 2-3 metre uzunluğunda bir ağaç dalı bulmuş. Ağaç dalının ucuna lambayı, feneri takmış. Kendisi sürünerek sese doğru hareket etmiş. Kurşun geldiği zaman daha ziyade ışığın etrafına kurşun geliyor. Bu sırada sese doğru yaklaşmış, bir bataklığın içine batan bir asker. Onu bakıyor, kurtar, lambayı 3-4 metre uzağa koyuyor. Uzağa koyduktan sonra askeri çıkarayım diyor. Çıkarınca bu sefer kendisi de batacak. Bu sefer geri bırakıyor. Lambanın ışığını ileriye bırakıp o ağaç şişesini askere yapıştırıyor. Askere uzatıyor. Asker o ağaca yapışarak, asılarak kurtarıyor. Kurtarıp getiriyor. Işık tekrar onu beraberce kulübeye geliyorlar. Kulübeye geldiklerinde orada asker ısınıyor. Meğerse onların dedemgilin komutanıymış ıslanan kişi. Orada ıslanıyorlar, dinleniyorlar. Sabah olunca kalkıp gidiyorlar. Gittikten sonra da o kumandanın büyük bir akrabası bir general varmış. General demiş ki benim başımdan böyle bir olay geçti. Bu asker beni kurtardı.
O askeri benim yanıma çağırın gelin demiş. Geldikten sonra dedemi çağırmış. Sen mi kurtardın bunu? Evet, ben kurtardım. Demiş ki başındaki subaylara, bu askerin bundan sonra tayinini fazla verin. Ötekinler bir yiyorsa buna iki tane vereceksiniz. Deyince dedem demiş ki kabul etmemiş. Niye kabul etmiyorsun? Şimdi arkadaşlarım tek ekmek, yani tayin dedikleri askere verilen günlük yiyecek ekmek. Şimdi onlar bir tane yiyince ben iki yiyince olmaz demiş. O zaman demiş ki komutanıma sana sağ ol demiş askere. O şekilde anlatmış. Şimdi dedem dedi ki yapılan bir iyiliğin karşılığı var. Sonradan ağabeyi de başka bir yerde askerde eğitim yaparken yanlışlığa bir askeri eğitimde vuruyor. Vurunca kadar asker ölüyor. Öldükten sonra dedemin ağabeyini hapse atıyorlar. O zamanki Divan-ı Harp askeri mahkemeye veriyorlar. Buraya askeri mahkemeye verildiği zaman Divan-ı Harp'ten iki karar çıkıyor. Ya beraat yahut da kurşuna dizme askeri. Tabi dedem bu olay abisinin hapishaneye düştüğünü öğrenince o kurtardığı komutanına gidiyor. Dedi ki benim filan yerde abim var. Böyle o başından bir olay geçmiş. Onu ben bir ziyaret gitmek istiyorum diyor. Peki gel diyor. Onu gidiyor abisini bulup hapishanede ziyaret ediyor. Ziyaret edince abim diyor beni görünce ağlamaya başladı. Saçları sakalları karışmış. Olayı anlattı. Ben de bunu komutanıma anlattım. Kurtardığım komutanın da büyük akrabasından bir paşası olayı duydu. Sonradan abim bu iyilik üzerine olaydan beraat etti. Yani gittiğimiz yerlerde vazifeyi yaparken iyi dürüst vazife yapmamız lazım ve yaptığımız iyilik mutlaka karşılığı bulunur.